Elektriksel direnç ve bağlı olduğu faktörler. Tüm maddeler elektrik iletimine karşı zorluk gösterir. Yani arkadaşlar hiçbir madde de ay hemen de gel şöyle geçip gidiver de demez elektriğe. Ancak iletken maddelerin elektrik enerjisinin geçişine gösterdikleri zorluk derecesine göre biz arkadaşlar ne deriz? Ee, az yalıtkan çok fazla direnç gösteriyorsa ee, ne deriz buna ise zorluğu fazladır deriz. Elektriklerin elektrik enerjisine iletimine karşı uyguladıkları zorluğa biz ne diyeceğiz? Direnç. Direnci büyük R harfiyle göstereceğiz. Elektronik cihazlarda devreden geçen elektrik enerjisini ayarlamak için biz neyi kullanacağız? Ayarlamak için direnç kullanılır. Ayrıca direnç devrede ısı ve ışık elde etmek ya da elektrik enerjisi miktarını ayarlamak için de kullanılır. Şu gördüğünüz malzeme ise madde ile e, araç ile daha doğrusu direnci ölçeriz. Örneğin ampulden direnç sayesinde ışık, elektrikli sobadan ısı elde ederiz. Yine fırın ve ütü gibi cihazlarda ısı ayarı yapılırken dirençlerden faydalanırız. Bir elektrik devresinde direnç şu şekilde gösteriliyormuş. Pil bu şekilde gösterilir. Bunu beşinci sınıfta öğrendik. Anahtar, açık anahtar bu şekilde. Bu da ampulün gösterildiği şekilde. Şimdi şöyle bir sonraki sayfamıza geçelim. Reosta bir elektrik devresindeki elektriksel direnci değiştiren araca biz ne diyormuşuz? Reosta diyoruz. Günlük hayatımızda kullandığımız pek çok elektronik araç e, reosta sistemi bulunuyor. E, ütünün ısınması, elektrik devresindeki elektrik direnci değiştiren araca biz reosta diyoruz. Günlük hayatımızda kullandığımız pek çok elektronik araçta reosta sistemi bulunmaktadır. Ütünün ısısını arttırıp azaltırken, fırının sıcaklığını değiştirirken, cep telefonunun ışık gücünü arttırıp azaltırken, televizyonun sesini açıp kapatan e, sistemlerde reosta bulunur. Reosta devrede arkadaşlar şu gördüğünüz şekilde gösteriliyor. Bakın şu bir reosta. Sürgüsünün hareketiyle, hareket etmesiyle direnç artar veya azalır. Böylece devreden geçen elektrik enerjisi miktarı da ayarlanır.
Aşağıda elektrik devrelerinde anahtar kapatıldığında devredeki ampullerin parlaklıklarını kıyaslayınız denilmiş. Şimdi şöyle çekelim gençler. Ee, burada reostamız ikinci durumda, burada dördüncü, şurada üçüncü, şurada ise birinci durumda. Ee, burada elektriksel direnç, yani en fazla yolu alan dört numara mı? Bak en geride, en fazla dirençli yoldan geçiyor. O zaman bu en sönük yanacak olan. Şu reostanızın şurada bir kolu var ya arkadaşlar. Şu kol. Öyle bir silelim. Şu kol. Kalemi alabilsek. Heh, şu kol ne kadar şuradan, e, şuradaki mesafeden uzaksa, yani siz bunu buraya ne kadar sıfırlarsanız, şu direnç üzerinden hiç geçmezse o kadar ampulünüz parlak yanar. Yok efendim. Siz aldınız e, bu kolu tamamıyla şuraya taşıdınız. Tamam mı? Aldığınız direnç yolunu arttırdınız. O zaman en sönük ışık vermeye de mahkumsunuz. O zaman e, üç numaralı onu takip edecek. En sönük bu. Ondan sonra orta, iyi, çok iyi diyelim. Çok iyi ışık verecek. O zaman dört, bir ve üç numara ve ardından iki numara bu şekilde parlaklığını sıralatabilir bize. İletkenliğin uzunluğu direnci etkisine bakacak olursak eğer. Bizim burada bir ve iki numaralı iletkenlerimiz verilmiş. Bunların kesit alanları eşit arkadaşlar. Ancak boy uzunlukları birbirinden farklı. Şekilde A ve B uçları arasına eşit kalınlıkta ve aynı maddeden yapılmış bir ve iki dirençleri sırasıyla yerleştiriliyor. Buna göre bir nolu dirençlerin ampul parlaklığına etkisi nasıl olur? Şimdi bir noluyu yerleştirirsek ampul arkadaşlar nasıl ışık verecek? Daha fazla ışık verecek. Çünkü ne kadar kısa boylu, kısa o kadar iyi. Bunu unutmayalım. Ne kadar kısa olursa o kadar iyi ışık verir. O zaman iki numaralı de, e, çubuk devreye yerleştirildiğinde daha sönük ışık verecek. O zaman bir numaralı ampulün verdiği ışık miktarı ikiden fazla olacak. İletkenin dik kesitine bakacak olursak eğer, yani kalınlığına. Şekildeki eşit miktarda su bulunan bir ve iki numaralı kaplarda S ve iki S dik kesit alanına sahip boru yerleştiriyor. Görüyoruz şekildeki gibi. S ve iki S.
Buna göre hangi kapta e, su daha çabuk boşalır demiş. iki S'deki daha çabuk boşalmaz mı? Çünkü ikinci kaptaki borunun dik kesiti daha büyük. Su daha kolay ve daha hızlı akar ve daha kısa sürede boşalır. Bu durum elektrik devresine e, uyarlanacak olursa aynı cins ve uzunluğa bağlı, uzunluğa sahip farklı kalınlıktaki iletkenlerin de dirençleri birbirinden farklı olacaktır. Yani kalınlığı dik kesit alanı büyük olan iletkenin elektriksel direnci daha az olur. Daha az olduğu için ampul daha parlak yanacak arkadaşlar. Yani dik kesit alanı ile direnç ters orantılıdır. Şöyle hemen bir şekil çizelim. Şöyle L uzunluğu olsun, tamam mı? Şu da çubuğumuz olsun. Şu dört S olsun. Bu da L S kadar. Sizin burada dik kesit alanınız büyük olduğunda elektriksel direnciniz az olacak. Çünkü dik kesit alanı büyük olan iletken elektrik enerjisinin geçişinde daha az zorluk uygulayacak. Böylelikle dik kesit alanı büyük olan iletkenin bulunduğu, yani bunun devreye konsaydı eğer, bu ampul daha fazla parlak yanacak. O zaman şöyle bir not düşsem ben size. Desem ki bir ampulün en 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 parlak yanmasını istiyorsan kısa boylu ve kalın olanı tercih et derim. Tamam mı? Bir sonraki sayfamıza geçelim. Geçemiyoruz çünkü şuradaki dosyalar ağırlık yapıyor. Hemen onları kaldıralım. Yaklaşalım bakalım ne demiş. İletkenin cinsinin direnci etkisi bir elektrik devresinde dik kesit alanı ve uzunluğu aynı olan nikel, krom ve gümüş teller sırasıyla yerleştiriliyor. Buna göre hangi teller bağlandığında ampul daha parlak yanar? Şimdi burada biz maddelerin direnç değerlerine göre e, ampullerin parlaklığı hakkında yorum yapacağız arkadaşlar. İletkenliklerin dik kesit alanı ve uzunluğu aynı olsa bile maddelerin cinsleri birbirinden farklı olduğunda arkadaşlar ampullerin parlaklığı da birbirinden farklı olacak. Bunu unutmayalım. Nikel, krom, e, krom tel ile gümüş tel karşılığında karşılaştığında, yani bu iki tel arasında bir kıyaslama yaptığımızda nikel krom telin direnci gümüş tele göre daha fazladır. Bundan dolayı devreye gümüş tel bağlandığında devredeki ampulün parlaklığı daha fazla olur.
Tabloda bize ne vermişler? Elektriksel direnç değerleri verilmiş. Demirin bir, bakırın sıfır sıfır on yedi, nikel krom karışım bir nokta on iki, gümüş sıfır nokta sıfır on altı, alüminyum sıfır nokta sıfır yirmi dokuz. Elektriksel araçların iletken kısımları farklı özelliklere sahip dirençler kullanılır. Eğer ısı ve ışık elde etmek istiyorsak ne yapacağız arkadaşlar? Direnci yüksek ve kıvrımlı teller kullanmaya özen göstermeliyiz. Elektrik enerjisini e, aktarmak için elektrik kablolarında ise direnci küçük olan malzemeler kullanmalıyız. Aşağıdaki devrede anahtar kapatıldığında ampullerin hangisinin parlaklığı diğerlerine göre fazla olur denilmiş. Şimdi şunları kapattığımızı düşünelim. Pıt pıt pıt. Şimdi hepsi aynı cins mi? Evet, kesit alanları aynı, şekiller de aynı. Sadece boy uzunlukları farklı. O zaman en fazla parlaklığı kim verecek arkadaşlar? Birinci devredeki. Bu şöyle bir değerlendirme yaparsak bu en fazla, en parlak. Çünkü boyu kısa. Ondan sonra bu ortanca. Sönük. Bu da sönük yanacak. Yandaki devrede yanan ampulün parlaklığını arttırmak için aşağıdaki dirençlerden hangisi kullanılabilir demiş. Bakalım. Bakır tel verilmiş. Gümüş, bakır, bakır. Şimdi burada e, farklı maddeler verilmiş. Bu maddelerin kimisinin madde türü aynı iken boy uzunlukları ve kesitleri e, birbirlerinden farklı. O zaman biz ampulün parlaklığını arttırmak istiyorsak eğer neyi kullanacağız arkadaşlar? S kalınlığında boy uzunluğu küçük olan bakır teli kullanabiliriz. iki S'ye iki L olan bakır teli kullanabiliriz. Kesit alanı S kadar boy uzunluğu iki L olan gümüş teli kullanabiliriz. Bir iletkenin direncini arttırmak için aşağıdaki uygulamalardan hangileri yapılabilir denilmiş. Aynı cins ve kalınlıkta daha uzun bir iletken kullanılmalıdır. Doğru. Farklı cins ve ilet, e, cins iletkenler kullanılmalıdır. Doğru. Aynı cins ve aynı uzun, uzunlukta daha kalın iletkenler kullanılmalıdır. Hayır, bu ifadeyi kabul edemeyiz. Daha güçlü pil kullanılmalıdır demiş. Hayır arkadaşım. Şu dosyayı silelim.
Aşağıda verilen aynı maddeden yapılmış tellerin dik kesit alanları ve uzunluklarına göre eşleştirip direnci büyük olandan küçük olana doğru sıralayınız denilmiş. Şimdi A teli, B teli, C teli ve D teli verilmiş. Tellerin kalınlıkları ve boy uzunlukları birbirinden farklı. O zaman burada en uzun boy uzunluğuna sahip olup e, kısa kısa olan, yani kesit alanı dar olan hangisi? Şununla şunu eşleştirebiliriz. E, boy uzunluğu diğer tellerle aynı olacak. Kesit alanı diğerlerinden daha kalın olacak. O zaman bunu bununla eşleyebilirim. Ee, burada boy uzunluğu yine aynı olacak L kadar. Tel kalınlığı C'den küçük A'dan büyük olacak. O zaman böyle. Bu A teli de şununla eşlenebilir. Sıralayacak olursak A büyüktür, şey pardon D büyüktür A'dan, A büyüktür B'den, B büyüktür C'den şeklinde sıralayacağız. Aşağıda özdeş kaplarda pillerin eşit miktarda su kullanarak kurulan düzenekleri eşit süre çalıştırırsa su sıcaklığı arasındaki ilişkiyi sormuş. Şimdi burada nikel, krom, bakır ve e, farklı kalınlıkta e, bakır verilmiş. üç S kalınlığında L uzunluğunda bir bakır tel, iki L uzunluğunda S kalınlığında bir krom, e, L uzunluğunda yarım e, dik kesite, dik kesiti de S olan bir e, krom kullanılmış. Burada en fazla sıcaklık, yani şöyle düşünelim. Bu elli derece oldu ise bu ne olsun arkadaşlar? otuz derece olabilir. Üçüncü grubun ise sıcaklık değerleri hepsinden daha düşük olacağını ifade edebiliriz. Hemen bağımlı bağımsız değişkenlere yapalım. Pekiştirelim bilgimizi. Aşağıdaki devrede farklı teller kullanılarak ampullerin parlaklıkları kontrol ediliyormuş. Burada bakalım bağımsız değişkenimiz neymiş? Nikel krom kesit alanı S kadar, boy uzunluğu L, kesit alanı S, boy uzunluğu L. Ve burada bakır madde kullanılmış. O zaman iletkenin cinsi, cinsi araştırılıyor değil mi? Bağımlı değişken olarak ne vereceğiz? Ampul parlaklığı. Kontrol edilen değişken ampul sayısı, pil sayısı. Burada e, iletkenlerin cinsi aynı, boy uzunlukları aynı ancak kesitleri farklı. O zaman kesit alanının etkisi araştırılıyor. Yine ne? Ampul parlaklığı. Sabit tutulan ne? E, pil sayısı, ampul sayısı.
Aşağıda verilen ifadeler doğru ise tik, yanlışsa çarpı koyun denmiş. Bir e, iletkenin dik kesit alanı arttıkça iletkenin elektriksel direnci artar. Yanlış. Ampullerde tungsten telinden yapılmış bir tel kullanılır. Doğru. Hani şöyle bir telimiz var ya. Şöyle ampulümüz Y gibi geliyor. Buradaki tel. Bir e, iletkenin direnci uzunluğuna, kalınlığına ve yapıldığı maddenin cinsine bağlıdır. Doğru zaten. Bu ünitemizde, yani bu videomuzda ne inceledik? Uzunluğu, kalınlığı ve maddenin cinsini inceledik. Yalıtkan maddelerin de bir direnci vardır. Bu direnç iletken maddelere göre daha azdır. Yanlış, daha fazla oldukları için zaten bu durumdalar. Boşluğu dolduralım. Böylelikle bu ünitemizi sonlandıralım. Maddelerin elektrik iletimine karşı uyguladıkları zorla ne diyeceğiz arkadaşlar? Direnç. Direnç R harfiyle gösterilir. Diren, direnç bir iletkenin direnci neyine bağlıdır? İletkenin boyuna, kesit alanına ve iletken cinsine bağlıdır. Elektrik enerjisini ışığı, ısı ve ışık enerjisine dönüştüren aracı biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Ampul. Akkor filamanlı ampul deniyor hatta. Elektrik enerjisini, pardon aynı şeyi okuyorum. Ampul içerisinde nokta nokta denilen bir gaz bulunur. Ne gazı? Argon gazı. Ampullerde filaman teli olarak direnci yüksek olan ne kullanılır? Tungsten teli tercih edilir. Bir elektrik devresinde elektriksel direnci değiştiren araca biz ne diyoruz? Reosta. Reosta devrede şekilde görüldüğü gibi gösterilir. Reosta nokta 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 ve cep telefonu gibi elektronik araçlarda kullanılır. Nerede kullanılır? Ütüde, televizyonda, fırında kullanılabilir. E, iletkenin kalınlığı ve cinsi değiştirilmeden uzunluğu arttırılırsa ampul parlaklığı artar. Böylelikle e, artık altıncı ünitemizi bitirdik. E, bu dönemimizde sonlandırmış oluyoruz arkadaşlar. İyi dersler diliyorum size. Umarım faydalı e, videolarımız olmuştur. Sizleri seviyoruz. İyi çalışmalar.